Evet arkadaşlar, kuluçka makinemize bir göz atıyoruz. Nem yüzde elli sekiz. Sıcaklığımız otuz yedi yedi ve otuz yedi dört gösteriyor. Güzel. Bugün e, dördüncü gün. Şöyle bir tarih attık. Bugün ayın altısı. E, şimdi yumurtaları çevireceğiz. Dışarıdan manuel bir sistem yapmıştım. Hmm. Takipte kalırsanız inşallah civcivleri çıkarsa civcivleri de atacağız. Şimdi çevirelim. Önce üst katı çevireceğim. Sonra alt katı çeviriyorum. Keşke ışık yansa daha iyi görürsünüz ama kendim manuel yapmış olduğum sistemde günde dört beş defa bu şekilde kapağı açmadan çeviriyorum. Takipte kalır izlerseniz e, civcivlerin çıktığında inşallah hep beraber göreceğiz.